Dostlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynama umudundayım. Hadi bakalım. Abi direkt C ya. Hemen C.
What are your orders, Sergeant? Armored car, what?
Oo. Wow.
We have taken objective apples.
Lanet olsun. Ama oradan iyi vurdu. Bak adamlar işi biliyor. Direkt B'ye doğru geldiler. Bunların onu vurması lazım. Burada adamlar olabilir büyük ihtimalle.
We have taken objective butter.
Spotted a scout. Over there's an enemy shock trooper.
Şöyle bir kişi aldık ama. Var mı? Hadi bakalım geliyor. Hadi be. Vuramadık. Ç- çok çetin bir maç olacak gibime geliyor. <laughs>
Capture that damn objective.
Yalnız şu binayı elde tutmamız lazım. İşte böyle.
We have taken objective Duff.
Şurada kalsın şu. Bakalım.
We have taken objective Charlie.
Evet şimdi
Get that objective.
işte böyle. Nöbetçiyi de öldürdük. Buradan biri çıkar mı?
There's ammo for you.
Yavaştan baskı yapmamız lazım ya. Oo, buralar full. İşte böyle. Bir kişi daha var şurada. Hayır ya. Hemen öldürsene şunu. Pisi pisini öldük ya. Şuradan geçit vermememiz lazım var. Yoksa çok sıkıntı yaşarız. Şu taraftan zorlayacaklar.
Bakayım. Abi bana müsait. Bak D iki çekiyorlar. Şu aşağıdan darlamamız lazım onları. Bir bakayım.
Spotted an enemy shock trooper.
Ne kadar rahatsızlık verirsek o kadar da iyidir. Bir bakayım kim kaldı? Var mı biri? Aa, şurada biri var. Koluma tüküreyim.
Some ammo for you.
Hadi hadi bas bas bas. İşte böyle. Yalnız beyler şu an çok iyi gidiyoruz. İşte böyle devam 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 devam. Aşağıda inşallah birileri yoktur. F'yi al.
We have taken objective Edward.
Oo, burası dolu.
Enemy shock trooper moving around.
Harika. Biraz
Enemy medic there.
işte böyle devam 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 devam. Vur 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 vur. Dibine kadar. Kır şurayı. Arkadan biri geliyor. Neredesin? Oo, tank gelmiş.
Here's some ammo.
Tank gelmiş, tankı al. Hayır ya, çok kötü ya. Devam devam devam, hadi işte böyle. Çıkartmayın çıkartmayın. Her taraftan sararsak sıkıntı olmayacak. Ama şu tankı patlatmamız lazım.
We control all objectives.
Tankı patlatma oranı diyeceğim de tankı da patlatmış zaten. İşte böyle devam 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 devam. İnşallah aşağıdan falan bir yerden kaçırmayız. beş vurduk.
Take that ammunition.
Bizim lavuklar da vicdanına kadar baskı yapıyor.
Enemy armored train is en route.
Oo, tren geldi. Daha da maçın başındayız. Yalnız treni hemen patlatmamız lazım yoksa... Oo. Onda dört. Fena gitmiyoruz aslında ama. Bizimkiler biraz hunharca oynadığı için treni patlatmamız lazım.
We are losing objective Edward. Halfway there, we have the upper hand.
Armored train on the move. I'm wounded. Medic!
Hadi hadi şu şeylerle vurmamız lazım.
Medic! It's an enemy armored train.
Öl lan.
We are losing objective Charlie.
Ölmedi bir türlü. Charlie gidiyor. Hepsi gidiyor. Şurada
We have lost objective Charlie. We have taken objective Edward.
Armored train sighted.
şurayı patlattık da lavuk bizi vurdu. Bak Jack gidiyor. Ve şuradan biri deldi. İyi patladı o. Treni hemen yok, yok, yok etmemiz lazım var ya, yoksa çok sıkıntı açacak başımıza.
Don't let them take that objective. Grenade out, watch it.
We have lost objective Duff. We have lost objective Freddy.
Hadi. Oo. Hadi öyle artık ya. Yarısına geldik.
We have taken objective Duff.
Kaldıracak mısın? Yok. Kaldırmadım. Hadi bakalım, devam devam devam.
We have taken objective Charlie. We have lost objective Edward.
Oyunu bir nevi dengelediler. Biz bayağı baskı yapmıştık ama.
Heads up, grenade out. Fire in the hole, fellas.
Ay senin ben ya.
Yeah, Scout! Enemy medic sighted!
<laughs> Adamı bazukayla vurdu. Uzak mesafe çünkü o silahla vuramaz mıyım? Yalnız adamların tankları falan da geldi artık. Oradan çıkamayız. Neyse zaten şeyde trende öldü sayılır. İşte bu. Yalnız vicdansızlar harbiden çıkarttığımız kötü oldu. Neyse şu arkaları toplamamız lazım. Maç çok rahat bizde gerçi de. Oğlum şurada şey var.
Sighted a tank!
Hayır ya. Eyvah eyvah. Uf ya. Tank patlatacaktım ne güzel ya. Durun bakayım.
Look out! Enemy medic right over there!
Yalnız adamlar yukarıda.
We are losing objective Duff.
Kötü bir maç oldu ya. Üstü çok boş bırakmışız. Şuraya gitmemiz lazım hemen. Geç artık ya. Ay Allah'ım yarabbim ya. Her şey üstte geliyor ha. Yani resmen gözden pişen öldük ya.
We have lost objective Duff.
Yani en düşük skorlarından biri herhalde. Biraz sesli de göremiyorum.
Need that ammo!
We have taken objective Edward.
Sen beni koru, ben geçeyim.
Çok iyi iş yaptık da adam vuramadık. İşte bu Allah kahretsin. Ay Allah kahretsin ya. Kaldırır mısın? O da öldü.
We have lost objective Edward.
There! Ammunition!
Çok az canım var. Şunu.
Ammo coming at you!
Şurada mı? Oğlum adam burada.
We have taken objective Duff.
Some ammo! Grab it!
Herkes de maşallah ya. Bir yere de hoştu. Evet şimdi oyun dengelendi ama. Harika. Orada bir kişi daha var mı? Şöyle bir bakayım. Şunlar var ama.
We are losing objective Charlie.
Gotta hold this objective!
Çare yapmamız lazım.
Sighted! Enemy shock trooper!
Hadi be. Nasıl ya? Martin abi ya. Yalnız Charlie'ye geçmem lazım hemen. Aradaki adam kaçırmazsak çok iyi olur.
Burada mı acaba?
We are losing objective Charlie.
Evet. Doğru ses almışım. Atayım da. İnşallah ben gitmeden. Yes.
Keep this position in our control.
Yalnız adamlar var ya, hayatını sildik ya.
We are losing objective Duff.
Shock trooper! Watch him!
Ya altmış dokuz iki. Ha, bekle. Hayır ya.
Spotted an enemy medic.
Bugün ne kadar çok asist yaptım öyle ya.
Grab that ammunition!
Hayır lan. Hadi be.
We are losing objective Duff.
Nerede bu? Aldık onu. Yalnız her tarafımıza. Harika. Oba. Oo.
Tank spotted!
Hayır ya. Az kalmıştı ya. Tank vardı şurada ama. Evet beyler. <laughs> Güzel bir oyun oldu benim için. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.